Hayır. Çocuk elimde Öldürün <laughs> Hayır benim. <Gülüyor> öldürün dedi. <öldürün>. Eğil. <laughs> Ellerin iyileşmişe benziyor. ...bir sorun mu var? Ha? Seçme şansınız var. Ya bizimlesiniz ya da ölüsünüz. <laughs> Silahlarınızı bırakın. Bırakın dedim! <laughs> Kaç sonra öldürdün? Yok. Hiç kötü bir başlangıç değil. <laughs> Zırh delici. Yakındalar. Hiç zamanımız yok. Sen önden git.